Ayşenur Arslan, silahlara veda diyemeden. O E C D üyesi ülkelerin antidepresan kullanım karnesi böyle söylüyor. Sinirlerimiz çok bozuk, o yüzden memleketçe depresyondayız. Doğal olarak da ilaçlara hücum ediyoruz. Verilere göre listede kırk sekizinci sıradayız. Vahim görünmeyebilir ama özgürlükler listesinde o kadar diplerdeyiz ki kırk sekizinci sıra birinci lig gibi. Ne yazık ki halimizi dışa vuran sıkıntılı bir lig bu. Listenin ilk sırasında yüz milyonlarca insanın sokakta yaşadığı, bu çağda kast sistemiyle toplumun paramparça edildiği Hindistan var. İlginçtir. İntihar sıklığı iddialarıyla konuşulan, depresyon deyince parmakla gösterilen Kuzey Avrupa ülkeleri listenin çok aşağısında, yani antidepresan kullanımında bize oranla daha iyi durumda. Bu meselenin dikkatimi çekmesinde İsrail-İran savaşının payı var elbette. Ama asıl savaşın durması için mekik diplomasisi yürüten Erdoğan'ın bu ülkenin gençlerine açtığı savaş. Zaten savaşın patlak verdiği gün toplanan dört kişilik güvenlik zirvesine katılmak yerine yeni anayasa ve yeni kabine için saraylarından birine çekilmemiş miydi? Yeni anayasa demokrasi ve özgürlük sağanağı ile gelecekmiş. Bugün yaptıkları da yapacaklarının teminatı olacak herhalde. Baksanıza, İmamoğlu'nun on dokuz Mart'ta gözaltına alınıp tutuklanmasının ardından Hacettepe, Yıldız Teknik, Marmara, Anadolu, Erciyes ve Ankara Üniversitelerinde protestolara katılan öğrencilere soruşturma açıldı. Gençlerin öğrenim hayatlarına darbe anlamına gelebilecek soruşturmalarda gerekçeler akıl ötesi. Halay çekmek, helva kavurmak, afiş asmak, hatta çocuk işçiliğine hayır demek. Bu kadar da değil. Yıldız Teknik Üniversitesi, kampüsteki bulunan bir kahve firmasının önünde Atatürk'ün gençliğe hitabesini okuyan öğrencilere soruşturma açtı. A K P imzalı son anayasa böyle bir demokrasiyi öngörüyor herhalde. Yenisi gelince kanat takacağız. Peki kimler yazacak bu özgürlük eserini? Anadolu Ajansı'nın haberinden aynen alıyorum. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz başkanlığında oluşturulan heyette AK Parti Genel Başkan Vekilleri Efkan Ala ve Mustafa Elitaş, AK Parti Genel Başkan Yardımcıları Hayati Yazıcı ve Ali İhsan Yavuz, AK Parti Sözcüsü Ömer Çelik, AK Parti Grup Başkan Vekili Abdullah Güler, AK Parti Grup Başkan Vekilleri Özlem Zengin, Muhammed Emin Akbaşoğlu ve Bahadır Yenişehirlioğlu yer alacak. Heyetteki Ali İhsan Yavuz'u hatırlarsınız. Yerel seçimlerde İstanbul için görevlendirilmişti.
İlk seçimin iptal edilmesinde de çok ciddi katkıları olmuştu. O günlerde hiçbir şey olmasa da bir şeyler olmuştur sözleriyle konuşulmuştu. Daha sonra önce ben böyle bir şey söylemedim dedi. Ardından ben demedim ama benim düşüncemi o kadar iyi yansıtıyordu ki benimsedim açıklaması yaptı. Şimdi reisin düşüncelerini aktarabilmek için masaya oturacak. Mustafa Elitaş mesela. O da reisin zihin haritası kılavuzluğunda yürüyenlerden. Bu yılın başındaki sözleri ekonomiye damgasını vurmuştur. Asgari ücret alan birine on bin lira zam yaptığınızda üç bin lira harcayayım, yedi bin lira da tasarruf yapayım demez. on bin liranın tamamıyla eksik gördüğü ihtiyaçları gidermeye çalışacağından enflasyona baskı oluşturur. Bunun kadar, hayır akıl değil, insaf ve vicdan yoksunu bir değerlendirme azdır. Ama sadece yoksul değil, kadın ve sol karşıtlığıyla da bilinir. Güldal Mumcu'nun üzerine yürümesi ya da Kamer Genç için dokunan kirlenir sözleri umarım unutulmaz. Aslında heyet üyelerinin her biri için neler neler yazılabilir. De hepsi Erdoğan'ın filtresinden geçtiği için gerek yok. Nasılsa ellerine verilecek metinleri virgülü şuraya mı koyalım buraya mı diye tartışıp gün dolduracaklar. Virgülü bilemem ama Erdoğan'ın kendisini hak vaki olana kadar başkan yapmasını umduğu yeni anayasa için çok ciddi bir engel var. Epeydir konuşulmaz ama sürecin şimdi savaş nedeniyle iptal edilmiş gibi tıkanması. Bu yaz aylarında P K K silahlara veda edecekti güya. Hem Orta Doğu'daki sıcak gelişmeler hem de İmamoğlu kumpasları DEM ile Cumhur İttifakı'nın arasını açtı. DEM Grup Başkan Vekili Gülistan Kılıç Koçyiğit, iktidara veryansın ederken de özellikle kumpas dalgalarına dikkat çekti. Tutuksuz yargılanmak esasken, görevinin başında kalarak bu yargılama süreci devam edebilecekken, tutuklu yargılanarak aslında bir nevi gerçek anlamda yerel yönetimi çökertmeye, halkın iradesini gasp etmeye dönük bir operasyonun odağı olduğunu görüyoruz. Bu sadece C H P'li yerel yönetimlere yönelik bir operasyon değil. En temelinde aslında halkın demokratik tercihlerini cezalandırmaya, sınırlandırmaya, yargı kıskacıyla el değiştirmeye zorlamanın bir aracıdır. Türkiye'nin demokrasisinin geriye kalan bütün kırıntılarının yok edilmesini kabul etmediğimizi ve halkın iradesinin yanında olduğumuzu, yapılan bu operasyonları asla kabul etmediğimizi bir kez daha ifade etmek istiyoruz. Kimse bu siyasi operasyonları adli meseleler üzerinden, yolsuzluk meseleleri üzerinden hafifletemez. Derhal bu operasyonlardan vazgeçin. Bırakın toplumsal barışı, iktidar muhalifleriyle, gençlerle savaşıyor. Hem de sürekli cephe genişleterek. Mesela yürümek suç oluveriyor. Ya da anayasada, yasalarda, yönetmeliklerde yeri olmayan L G B T suçu icat edilip terör estiriliyor. Nitekim üniversite öğrencileri hakkında açılan soruşturmalardan bazılarında buna atıfta bulunuluyor.
Bizler Netanyahu'nun ağlama duvarına koyduğu nottan hareketle İsrail-İran savaşı için ayağa kalkan aslan adını koyduk. Oysa savaşın kod adı olarak Batı'da daha çok demokrat çevreler diyebileceğimiz kimileri kitchen sink ifadesini tercih ediyor. Kabaca mutfak lavabosunun kiri anlamına geliyor. Ve savaşın nasıl kirli bir arka planı olduğunu ima ediyor. Her iki ülkenin iktidarını suçluyor. Temiz savaş olur mu zaten? Ama kimi savaşlar vardır ki her türlü ahlaki, vicdani değerden yoksundur. Yalan mübah sayılır. Din kullanılır. Suçsuzlar göz göre göre cezalandırılır. İran ile İsrail arasındaki savaşa kilitlenip kendi halimizi unutmayalım diye yazdım bunları. Çünkü bizde de açık bir savaş sürüyor. Bu ülkenin değerli siyasetçileri, gençleri medeni ölü haline getiriliyor.